Efendim, karga karga gak dedi, git şu dala kon dedi. Hepinize merhabalar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Konumuz kitap değil, korkmayın. Konumuz tarih. Daha doğrusu tarihin kıyısında, köşesinde, ormanın derinliklerinde unutulmaya yüz tutmuş bazı taşlar. Şimdi şöyle yapalım. Önce ben niye buradayım? Burası neresi? Siz bu videoyu niye izliyorsunuz? Ona bir açıklık getirelim. Sonra da çok değerli vaktinizi fazla gasp etmeden konumuza gelip işi bitirelim. Bu biliyorsunuz ikinci videom. O yüzden hala amatörüz. Hala acemiyiz. Kıracağımız potlar, kuramayacağımız cümleler, vereceğimiz yanlış bilgilerden dolayı şimdiden hepinizden özür dilerim. Efendim, ben şu an İsveç'teyim. İsveç'in doğusunda, Norveç'e yakın Värmland bölgesindeyim. Burası çok ormanlık, her tarafı nehir ve göllerle dolu enfes bir yer. Özellikle yaz aylarında imkanı, fırsatı olan herkesin gelip görmesi lazım gelen bir yer. Şimdi mevzumuza dönersek, ben bir ay önce kadar şuradan tesadüfen geçerken yolun kenarında üzerinde bazı yazılar olan bir tane taş gördüm. Bu taşın ne olduğunu, niçin orada olduğunu merak edip hemen araştırmaya giriştim. Edindiğim bilgiler çok ilginçti, çok ilgimi çekti. Ondan sonra gelip bir daha inceledim ve şöyle bir karara vardım. Bundan sonra ilgimi çeken konular hakkında, ama şöyle ilgimi çeken, böyle herkesin rahatlıkla ulaşabileceği şeyler değil de kıyıda köşede kalmış ama ilginçliğini yitirmemiş konular hakkında YouTube kanalına videolar çekip koyacağım efendim. Hem kişisel bir arşiv olsun, hem gezip gören arkadaşların da ilgisini çektiği konularda şöyle bir ulaşsın sağa sola. Böyle bir karar aldım. Bu vesileyle buradayım. Şimdi önce telefonu alıp size bir etrafı gezdireceğim. Etrafı gezdirirken de biraz gevezelik yapacağım, bilgi vereceğim. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah beğenirsiniz. Fazla uzatmadan karganın gak dediği yere gelip şöyle turumuza başlayalım efendim. Buyurun. Şimdi bulunduğum yerin Värmland bölgesi olduğunu söylemiştim. Burası çok güzel bir yer. Şurada da bir su var, bir göl var. Harika. Etrafında hayvanlar otluyor şimdi. Şimdi ben bu taşı bir ay önce gördükten sonra ikinci kez gelip ziyaret ederken bir de şunu keşfettim. Burada da bir taş köprü var.
Şu an pek görünmüyor tabii, etrafında çok fazla çalı çırpı var. Sonbahara doğru daha iyi filme çekilir. Ama görmek isteyen göz bunu da görür. Bu taş köprü de en az taşın kendisi kadar eski, 1200 yaşında. Şimdi Viking köyü. Evet. Karganın gak dediği yerlerden biri de burası. Şurası şu an özel mülk olduğu için gidip bakamıyorum ama eskiden şurada, şurada ve şurada Vikingler yaşıyordu efendim. Buralar Viking köyleriydi. Bunu nereden biliyoruz? Bunu tarihi bulgulardan ve yaptığımız araştırmalardan biliyoruz. Buralar Viking köyleriydi. Burada Vikingler yaşıyordu. 1200 sene önce. Şurası büyük ihtimalle bir dere ve nehirdi. Şimdi kurumuş tabii, bilmiyorum sebebini. Şurası da bir taş köprü. Şurası bir taş köprü. Buradan büyük ihtimalle at arabalarıyla köylerine gittiler. Şimdi bu kadar Viking bilgisi verdikten sonra asıl mevzumuza dönelim. Mevzumuza birazdan geleceğiz. Şöyle küçük bir yürüme mesafemiz var. Bu mesafeyi de gevezelikle kapatalım. Şimdi iki şeyden dolayı önce bizi affediniz. Birincisi rüzgarlı bir güne denk geldik. Ama her gün buraya gelemeyeceğim için hazır gelmişken artık filme çekim dedim. Bu yüzden biraz rüzgar var. O yüzden kusura bakmayın. Diğer kusura bakmayacağınız kısım ise taşın bulunduğu yer işlek bir yola çok yakın. O yüzden trafik var. Bazen ses desibelini ayarlayamayan traktörler, efendime söyleyeyim motosikletler geçiyor. Bu konuda da lütfen kusura bakmayın. Mümkün mertebe size kısa kesme şartıyla mevzuyu aktaracağım efendim. Şimdi önce şöyle etrafa son bir kez bakalım ve sonra mevzu bahis olan taşa gelelim. İnşallah ilginç bulursunuz. Bence çok ilginçti. Bakalım ne olacak? Bakalım becerebilecek miyiz? Şimdi efendim. Şöyle son bir turumuzu atıp. Evet arkadaşlar, işte karganın gak dediği yer burası. Bu gördüğünüz taşlardan benim bulunduğum Värmland bölgesinde tam tamına 4 tane var. Bunlara anıt taşı da deniyor ama İsveççesi Runsten, Türkçe çevirisi de runik taşlar. Bunu kim niye böyle çevirdi anlamadım. Bence bu bir anıt taşı. Çünkü demin gösterdiğim Viking köylerinde yaşayan insanlardan bir tanesi, büyük ihtimalle reisi, bu taşı büyük ihtimalle savaşta ölen biraderinin anısına buraya dikmiş. Şimdi diyeceksiniz ki efendim ne var bunda? Bir, bu taş 1200 yıldır şurada bulunduğu yerde İlk kurulduğu gün gibi dümdüz, güzel duruyor. Bu birincisi. İkincisi devlet buna bakım yapmış. Tamam, belki kireç taşının çok fazla bakıma ihtiyacı yok diye düşünebilirsiniz ama en azından bir bilgi tabelası ve yerinden sökülüp tarihi eser diye sağa sola satılmamasının önüne geçilmiş. Tabii bu bir güzel bir şeydir. Bakım yoksa da yıkım yok en azından. Şimdi konumuza gelelim efendim. Bu taşın üzerinde ne yazıyor? Benim en fazla ilgimi bu çekmişti. Benim bu yazıyı okuma şansım yok. Bu yazı çivi yazısıyla yazılmış. Bir kabartma tekniği kullanılmış. Üç kelimeden oluşuyor. Üç kelimeden oluştuğunu nereden anlıyoruz? Şuradan. Bu da yaptığım araştırmanın ürünü. Şu noktaları görüyor musunuz? Bir, iki tane var. Bu noktalar bir kelimenin bittiğini, diğerinin başladığını, sonra bunun da bittiğini ve diğerinin başladığını anlatıyor. Yani bir kelimeyi ayırırken nokta kullanılmış dönemin yazısı. Ama yine de günümüz yazısıyla benzerlikler taşıyor. Bakın burada bir B var, burada bir A var veya R var. B'ler çok belirgin, R'ler belirgin, A'lar belirgin. Diğerlerini tabii bilmiyorum. Eski Viking yazısı. Şimdi burada bir de ilginç bir şey var. Bunun yazıldığı dönem buralarda kaç insan okuma yazma biliyordu tahminen? 100 kişide bir, 1000 kişide bir, belki de milyon kişide bir. Bu kadar az olan okuma yazma oranları göz önünde bulundurulsa kendi döneminde bu taş dikildiğinde büyük ihtimalle çok büyük bir şeydi. Zaten günümüzde devlet tarafından da korunmasının sebebi bu. Şimdi taşın üzerinde ne yazdığına gelirsek efendim, taşın üzerinde aynen aktarıyorum. Bunlar diyor zamanında bir çeşit anıt olarak bazı insanların anısına dikildi. Värmland'da bunlardan 4 tane var ve bu en genci. En genci diyor. Şurada da zamanı var. Yani ortalama 1000 ile 1500 yıl arası. Taşta yazan şey ise şurası. Bakın. Uibörn, yani günümüzde Vebjörn Bruder Sin. Benim kardeşim Vebjörn'ün anısına. Yani çevirirsek ortalama. Kardeşim Vebjörn. Demek ki büyük ihtimalle buranın reisi olan Viking reisi ölen kardeşi Vebjörn için bu taşı buraya dikmiş. Oldukça alçak gönüllü bir reis olması lazım geliyor ki kendi adını bu taşa yazmaya gerek görmemiş. Yani kardeşine atfetmiş.
Bence güzel. 1500 yıl önce, 1200 yıl önce artık neyse. Bir insanın bir anıt taşı yaparken kendi ismini yazmaması bayağı alçak gönüllülük. Taş kireç taşı, anladığım kadarıyla, expert değilim. Taşın başka yerinde hiçbir yazı yok. Sadece bu ön tarafında bu yazı var işte. Şöyle güzel açılar yakalamaya çalışıyorum ki konu hakkındaki meraklıların merakını gidereyim. Bilmiyorum beceriyor muyum? Almanca ve İngilizce olmak üzere iki tane de bilgi tabelası var. Tarihiyle alakalı güzel bir aydınlatıcı bir şey var. Ben bu tip konularda İsveç'i çok başarılı buluyorum. Yani beceriyorlar bu tarihi eserleri korumayı, anlatmayı. Bir şekilde yapıyor adamlar. Ya bizdeki gibi yıkıcı bir kültür yok, yapıcı bir kültür var. Bir şey yapmasa bile adam yıkmıyor en azından, yani öyle söyleyeyim. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım ilginç ve aydınlatıcı bulmuşsunuzdur. Umarım rüzgar ve trafikten fazla kafanız şişmemiştir. Yani şurası ilginç. Şu an durduğum yerden yürürseniz bu yoldan binlerce yıl boyunca insanlar yürümüş. Vikingler yürümüş. Tabii şimdi burası asfalt ama daha ilerisi toprak. Yani bu yol 1500 yıldır var. Belki daha eski. Çok ilginç. Şimdi bu Viking köylerinin artık günümüzde fazla bulunmaması ve kalıntıların az olmasının bir sebebini de sizler için araştırdım. Çok sert ve soğuk bir iklim olduğu için evlerini genelde ahşaptan yapıyorlar. Ahşaptan evler de belirli bir süre sonra yıkılıp gidiyor, yanıp gidiyor bazen çoğu zaman. Yangın da büyük bir sıkıntı. O yüzden fazla Viking köylerine ulaşılamıyor. Ulaşılanlar da iyi korunmuş İsveç'te. İleride bir tanesini ziyaret etmeyi planlıyorum. Şurada ileride çok güzel bir kilise var. Başka zaman da artık onu filme çekeriz. Efendim bugünlük bu kadar. İlginç bulduğum kalıntıları, eserleri sizler için böyle amatör filmlere çekip video kanalıma koyacağım. Anlatmayı unuttuğum bir şey olduğunu düşünen varsa, eksik bilgi verdiğimi düşünen biri varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz de aydınlanalım veyahut da biz biliyorsak biz sizi aydınlatalım. Ve bugünlük bu kadar diyelim. Çok teşekkür ederim.